İbne. Bugün kaç Şubat?
17, 19, Tamam işte bugün.
Abin doğum günü ne zaman?
Mis gibi video yapıyorum, daha ne yapacağız, Allah Allah.
Ayıp lan, ayıp lan. Doğum günü kutlan.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve yine daimi konuğum Seyit'le birlikte marketten bulduğumuz değişik şerbetleri, bunlar şerbet yani, aynen.
Merhaba arkadaşlar. Yani sudan çıkmış yani.
Yani birazcık %100 meyve yazıyor.
Normal su değil de şerbet gibi.
Ya bildiğimiz garip şeyleri tadına bakacağız.
Denemedik yani. Denemedik derken mesela nar suyu diyor.
Aynen.
Daha önce nar eşkişi içtik.
Nar eşkişi içtik.
Eşkişi. Ekşisi içtik de suyunu ilk defa içeceğiz. Hadi bakalım, bu da böyle bir video olacak.
Yani. Evet.
Pek yemek yok ama olsun. Buna da şükür, buna da şükür.
Böyle videoların daha sık gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
İlk nar suyunu açıyorum.
Hadi aç bakalım.
Yine yemek yok. Allah kahretsin, yine suyla.
Ya yeter sana yemek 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 değil.
Kes lan kes ya.
Az doldur.
Tamam az lan yeter.
Evdekiler de içecek. Yeter.
Evdekiler yeter. Ben.
Bu neydi? Nar suyu değil mi?
Nar suyu.
%100 şöyle de yakında zaten göreceksiniz ama şöyle yine de göstereyim.
Ya %100 meyve.
%100 nar suyu. İyi.
Güzel be.
Ben dişlerimi yeni fırçaladım.
Güzel ama ne tadı geliyor biliyor musun?
Narın beyazının tadı.
Beyazı, evet evet. Hep onu yapmışlar sanki.
Evet, narın beyazının o
Onların arasında böyle beyazlı oluyor ya, o sanki.
şu beyazlardan bahsediyorsun, evet.
He tamam, onlar anladı zaten. Ama güzel ya. Ama o acı tat geliyor, beyaz acı tadı.
Geliyor.
O beyazın acı tadı geliyor.
Bir de hepsinin fiyatı 3.25 falandı arkadaşlar.
Uygun ya. Bir içeceğe bakarsak.
Bilmiyorum.
Bence uygun. Tamam aç.
Şimdi
Kara üzüm abbesi derler bizim orada.
kara üzüm affesi. Kara üzüm suyu. Bu da %100 meyveymiş.
Bak hepsi %100 meyve bu arada.
Bilmiyorum ama olsun yani.
En çok şu demirhindi şerbetini merak ediyorum. Bak öbürleri su, bu bir şerbet, başka şerbet var mı?
Aynen.
Yok. Demirhindi. Koy bak, çok koy. Ben anlamıyorum. Aa, renkleri aynı narla. Neydi bu? Kara üzüm.
Bu kara üzüm suyu.
Ay, çok mu tatlı?
Aa evet, çok tatlı. Aşırı tatlı bu.
Aşırı tatlı ama üzüm yediğini biliyor hani öyle. Yemiyoruz da. Üzüm olduğu anlaşılıyor. Bence güzel.
Bilmiyorum, ben alamadım üzüm.
Ben aldım. Kara üzüm tadını aldım.
Yani.
Ama çok şekerli yani. Nar biraz daha ekşiydi. Ekşiydi. Bu biraz daha şekerli.
Evet, şekerli bu.
Tamam hadi.
Bu çok fazla şekerli ya. Puan verelim mi? Nara puanı mesela ne kadar?
Kaç üzerinden?
10 üzerinden.
11.
10 üzerinden 11.
10 üzerinden mesela 7, onun üzerinden değil ki.
Burayı terk et.
<laughs> Anladın mı?
Ya yürü git şuradan bir ya.
10 üzerinden nara puanım 7 ya.
Üf.
Nara 7.
Nara 7 değil mi?
Şuna da 6.
Benim nara 7, buna da 5.
Benim 6.
Buna 5 veriyorum abi, bu çok şekerli ya.
Yok o kadar da kötü değil. Ben şekerli seviyorum. Ya bu dönüyor bu kapağı.
Açamadın değil mi? <laughs>
Şunu bir yırt da gel.
Ya
Onu açacak yer var mı? He, insan da onu düşünüp yapmış.
bakın şurada hemen şöyle gösteriyorum.
Ben sabahtan beri dönüyor, ne yapayım?
Sabahtan beri şöyle döndürüyor.
Ver ya, o benim, ben açacağım.
Al aç.
Evet, kutu açacağım. Hala dönüyor bu.
Ya onu açacaksın alt tarafı. Niye bu kadar zorlandın sen ya?
Açılmıyor, ne yapayım?
Bekliyoruz.
He, direkt çekince gidiyormuş. Ne salak adamsın ya. Tamam, şimdi dönme zamanı.
<laughs> Evet, sonunda başardım.
Bak bak, kapak da dönüyor.
Kardeşim tut çek ya.
Herkes beni trollüyor.
Bu neydi?
Bu ne?
Bu ne, böğürtlen suyu.
Böğürtlen suyu. Böğürtlen suyu ekşi mi olur peki, tatlı mı?
Ya söyle. Tatlı olur bence.
Bence ekşi olur böğürtlen ya.
Bence tatlı olacak, yeter.
Böğürtlen ekşi olur.
Rengi böyle.
Rengi biraz daha çaya benziyor.
Evet.
Açık.
Ve içinde de böğürtlen şeyleri var.
Ekşimsi tatlımsı. Hem ekşi hem tatlı.
Ne dedin acaba?
Ekşimsi tatlı. Yani öyle.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Güzel.
Bu hani ne yani bir tık ama bu daha güzel.
Şununla şunun birleşimi.
Benim çok hoşuma gitti bu.
Güzel güzel.
Ne şekerli ne şeyli böyle.
He. Tam böğürtlen yani ekşi de geliyor, tatlı da geliyor. Ben buna da 7 veriyorum.
Evet. Bu arada bunlar asitsiz. Hani o yüzden bayağı da hoş gidiyor yani, lıkır lıkır bir de buz gibi.
Sanki asitli olsa içmeyeceğiz ya. Kaç verdin şuna? Ben 7 verdim.
Abi ben ona 8 veriyorum abi ya.
Yok ya, benim narla bu aynı. Ben biraz eşki sevdiğim için eşki.
Yok yok.
Ekşi midir, eşki midir?
Ekşi, nar ekşi, ekşi ya.
Tabi ekşi yazılır da söylenirken, telaffuz edilirken eşki.
Senin telaffuzun farklı.
Lan
Bu elma suyu.
bugün de farklı bir yakışıklıyım ha.
%100 elma suyu. Doğum günü diye şey yapma. Bugün Seyit'in doğum günü arkadaşlar.
Happy birthday.
19'u.
Buradan şeyler yaptım.
Bugün değil mi? Konfetiler falan.
He.
Bugün 19 arkadaşlar.
Ama attığımız zaman
Yorumlarda da olsun canım, hani yapacak bir şey yok. 19'unda biz çekiyoruz.
evet onu.
Siz sonra da kutlayabilirsiniz yani. O kadar önemli bir şey değil.
Ben alınmam yani. Zaten kimse kutlamadı. Yazıklar olsun lan.
Ben bile kutlamadım, evet. <laughs> Hala biraz önce beni uyardı.
Yazıklar olsun lan.
Neyse, konumuzla hiç alakası yok.
Evet. Sadece sohbet aslında. Elma suyu. Aslında
Elma suyu da komple çıkardım. Neyse.
tatlı elma mı ekşi elma mı? Çünkü ikisi de var.
Ne bileyim. Kırmızı elma gösteriyor.
Bir meyve suyu mu ki acaba? Elma meyve suyusu.
Bilmiyorum ama bunda çok şekerli olacağını düşünüyorum ben ya.
Bilmiyorum. Koy lan.
Kokusu çok güzel ama.
Bu nasıl elma suyu lan?
O meyve suyuyla alakası yok. Elma meyve suyuyla alakası yok.
Bence aynısı be. Ben de tam bak yemin ederim şu an aynısını diyecektim.
Hayır lan. Hayır, alakası yok. Saçmalama, o daha baskın elma meyve suyuyla. Dur bir dakika.
Bilmiyorum ama bu hafif. Bayağı hafif hem de.
Tamam işte meyve suları ağır oluyor elma meyve suyu.
Bilmiyorum benim yani pek fazla elma tadı da yok ama bir 5-6 ya.
Yani yine güzel de. Bence de yoktur. Gelmedi de. Ben 5 ya 5. Yani 5 5.
5 mi?
Gelmiyor ki. Mesela ben bak.
Onu en son mu yapsak? Demirhindiyi.
Tamam en son yapak hadi.
Hadi onu en son yapalım.
Çünkü mesela ben normal elma sularını severim, meyve elma suyunu, ama bunda o kadar elma suyu alamadım.
Ben de seviyorum ama
Tamam şimdi karadut suyu.
yani. Şimdi karadut suyu arkadaşlar. En sonunda demirhindi demir.
Karadutla böğürtlen aynı değil mi lan?
Karadutla böğürtlen aynı değil kanka.
Onun farkını bilen varsa var da ben top. <laughs> Ben topum.
Normalde de öylesin, boşver. Terbiyesiz. Aa sıçtık. Nasıl açılacak bu?
Salak benimle dalga geçene bak.
Aa.
Bok açarsın.
Açtım.
Aferin koçum.
Ağla.
Hadi koy.
Ortada sonra toparlarız kutu.
Evet arkadaşlar, bir de şu kanalları beğenelim ya, bir şey yapalım.
Kanalları bir tanesini beğensen yeter arkadaşlar.
Kanalları beğen.
Şuradan bir abone olun yani. Burada hesap açılı olmadığı için.
Yani buradan olmanıza gerek yok. Kendi telefonunuzdan da olsanız yeterli.
<laughs> Ben çok zorlandım.
Salak bir de benden dalga geçiyor.
Bir daha espri yapma.
Kes.
Abi ben aldığımda komple çıkıyor bunlar.
Salaksın ki.
Bu neydi? Karadut suyu.
Bence bu ekşi ya. Bak karadut da ekşi olur. Ekşi olur.
Sen bir daha ekşi deme. Tamam mı?
Bak bunların içinde o kadar tanecik yok da şunun var.
Var, var, var. Daha da var.
Şundan çok var. Şunda daha çok var.
Ama bunda da görünmeyen kısmı bak şöyle ışığa...
He dibe. Keşke bir sallasaydın.
Kanka
Hayır lan başta açmadan önce sallayacaktık ya.
sallanıyor da aynı zaten dibe düşüyor.
Çünkü baksana dibe, şuna baksana.
Bilmiyorum, ben ondan korkuyorum ama.
Şöyle bir sallayacak. Neydi bu? Karadut.
Karadut. Kokusu pekmez gibi. Bildiğin üzüm pekmezi gibi yani. İçtin ama.
Güzel. Güzel ya, bu da güzel.
Bak bir şey diyeceğim.
Ama bu boğaz yani. Çok tatlı değil ama çok da içilmez gibi geliyor yani.
Sosyete pazarlarında 5 litrelik şişelerde karadut şurubu yazar. O hani ağızdaki yaralara falan filan da bayağı iyi gelir. Hani kullanmanızı tavsiye ederim ama
Konsantrasyon diye geçer.
bilmiyorum.
Zekiliğimi koydum.
Ama bunun onunla hiçbir alakası yok. Acaba o...
İyi de onu alıyorsun suyla şey yapıyorsun yani.
Hayır.
O şurup ya.
Senin dediğin şurup değil. Şeyde benim BİM'lerde satılan değil.
Tamam biliyorum, sosyete pazarında satılıyor onu.
Normal 5 litrelik şişelerde meyve suyu gibi satılıyor.
Tamam.
Ağız yaralarına falan ben hani kullanıyorum. Onu da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ağız yaranız falan varsa.
Hadi lan reklam abi sosyete pazarından.
Hayır be.
Sosyete pazarından reklam.
Onunla hiçbir şeyi yok bence. Puan ver ilk önce.
Reklam.
Dur bir sabırsız.
Ne o?
Ben ona 6 veriyorum ya.
Ben buna 4 veriyorum abi.
Ben 6 veriyorum. Yani çok kötü değil be.
O kadar şey yok yani.
Yani.
Yok ama bence ortalama. Benim içtiğim karadut sularına nazaran tadı tuzu yok yani.
Evet. Kapağı şimdi onlara doğru attım. Ne kadar etkileyici. <laughs> Onu sonra sen toplayacaksın.
Salla bir istiyorsan zaten bana.
Evet çünkü bunu hep dibine toplamış.
Bu sonuncusu.
Tamam yeter. Bu şey demirhindi şerbet. Bu bak.
Demir hindinin ne olduğunu biliyor musun?
Ne? Sen de bilmiyorsun gerizekalı, ne konuşuyorsun?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Demir hindi şuraya resmini koydum arkadaşlar.
Demir hindi, demirden hindi yapmışlar. <laughs>
Doğum günün diye sana şey yapmak istedim.
Kes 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 kes. Parçacık gelmiyor ki.
Bunu hani diğer kanallarda gördüm.
Geldi lan. Bu şey. Neyi?
Demir hindiyi.
Allah Allah ben hiç bakmadım.
Oo.
Ne güzel diyorlar mı?
Kokusu da yani beğenen de beğenmeyen de böyle 50-50 gibi.
Tamam güzel. Yani başka kanallar da izlemeyin diyormuşum değil mi daha?
Ya.
Bakalım. Güzel be. Güzel güzel.
Güzel mi?
Ben beğendim.
Bu kadar tepkisiz kalacağını düşünmemiştim. İlk defa içtiğim bir şey.
İlk defa içtim de güzel yani. Yani normal meyve suyu gibi. Ben hiçbir çok böyle şerbet gibi tatlı değil. Bence güzel. Ben beğendim.
<clears throat> Yani benim de hoşuma gitti. Ama bence çok içince bayma şey olur mu?
İşte tam bu bir tanesi ideal. Hayvan gibi iki tane. Bence güzel bu ya. Ben de ona 7 veririm. Güzel güzel. Evet.
Bu nedense bana böyle
Ah bir şey battı. Ne oluyor lan?
bir babaanne şerbeti gibi böyle, bilmiyorum.
Ne alaka ya? Yok o kadar tatlı değil. Baymıyor. Babaanne şerbeti bayıyor.
Babaannene söyleyeyim mi şimdi?
Git söyle yan dairede.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bu da böyle.
Benim hoşuma gitti. Bana puanı kaç? 7 mi demiştin?
Kaç dedim ya? 7 dedim herhalde.
7 dedim.
Bilmiyorum ki 7 dedim. Daha ne dedim de unuttum.
Bence de 7 ya. 7 güzel.
Bence de.
7 ideal.
Evet bu da böyle bir videomuzdu.
Bitti. Sonunda seni doyurabildik mi?
Ne doymaz lan? Su içtim ama.
<laughs> Ne bekliyorsun kardeşim? Hani bir şey yatır.
Tantuni amına. Tantuni tantuni. Ya
Bana de ki Eren kardeşim şunu şunu yapalım. Gel bak cebimden şu kadar veriyorum.
kardeşim bak kaç abone diyor? Kaç abone diyor?
164.
Tamam 160. Hepsi 1 TL olsa. Tabii ki siz parayla ölçülemezsiniz.
Kardeşim bak. <coughs>
<laughs>
Burada yalakalık yapma. Ama ben hala para kazanmıyorum.
Gece IBAN niye koymadın benim patates videosuna? Dedim ki IBAN at dedim, patates dedim.
Patates videosunu da izleyin arkadaşlar yani hani şey yaptık. Patates.
Patates sponsor beni bulsun. O altta bir tane arkadaş yazmış, o sponsor beni bulsun, gördün mü onu?
Hayır.
Kendi yorumlarını okumuyor amanım ya.
Ha gördüm evet. Sizin böyle yorumlaştığınız.
Yok. Tamam öyle. Bu da böyle bir videoydu.
Bu da böyle bir video.
Hangisini daha çok seviyorsunuz? TikTok'lar mı bunlar mı? Ben bunları daha çok seviyorum ya.
Aynen, hani neye tepki vermemizi istersiniz? Veya ne yapmamızı istersiniz?
Ya da ne videosu artık?
Video önerileriniz için gerçekten yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Ne yapalım ya? <laughs> Ama yazın. Yazın cidden hani. Çünkü biz de
Uğraşıyoruz.
tam bilemiyoruz acaba hangisi çekeceğimizi.
Evet.
Şimdi TikTok kandırmayalım daha kolay.
Tepki videosu mu?
He.
Yani tepki videoları bir tık daha bizim için şey oluyor.
Bunlara göre daha kolay. Çünkü bunlar biraz daha şey ne deniyor?
Maliyet ve uğraş açısından.
Bir şey diyorlar diyor mu? Neyse unuttum.
<laughs>
İşte öyle. Yani ne istiyorsanız yazın arkadaşlar, o kadar basit.
Video önerilerinizi aşağıda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Bu arada bu güzeldi lan.
Güzeldi evet.